Herkese merhaba arkadaşlar, Sun Akademi'den Ayşenur ben. Bugün hep birlikte Japonya'nın Ikebukuro bölgesindeyiz, değil mi Selina Hanım?
Hı hı. Evet.
Selina Hanım I S I Dil Okulu'nun yetkilisi ve birlikte Tokyo'daki tüm okulları geziyoruz. Size daha ayrıntılı, detaylı bilgiler vermek için. Şimdi de Selina Hanım bize detaylar hakkında anlatacak. Bakalım bu okuldan neler öğreneceğiz. Selina Hanım, teşekkür ederim öncelikle. Bize genel olarak anlatır mısınız kampüste neler var, kimler bu okulu tercih etmeli?
Öncelikle ben de teşekkür ederim bizi ziyaret ettiğiniz için. Ee, şu an I S I'nin Ikebukuro kampüsündeyiz. Bildiğiniz gibi Tokyo'da dört farklı kampüsümüz var. Ikebukuro kampüsünün e, şöyle farklı bir özelliği var aslında. E, Ikebukuro kampüsünde aynı zamanda bir meslek okulu da var. Yani vocational school denilen bir okul da var. Aynı kampüs içinde bulunuyorlar. E, bu da şu demek, mesela Japon öğrencilerle dil okulu öğrencileri, yabancı öğrenciler birlikte ortak projeler yapabiliyorlar. Japon arkadaş edinmek ya da Japoncalarını geliştirme konusunda böyle bir e, aslında avantajı da var.
Çok güzel, gerçekten kulağa hoş geliyor. Özellikle Japonya'ya geldiğinizde ilk geçiş aşamasında Japonca konuşmak da oldukça önemli.
Hı hı.
Şimdi o zaman bu kolej programları Avrupa'da da çok yaygın ve öğrencilerin tercih ettiği programlar arasında ama Avrupa'daki kabul şartları biraz daha detaylı.
Hı hı.
Öğrencilerin belli kriterlere sahip olması gerekiyor. Peki Japonya'da bir öğrencinin kolej programından kabul alabilmesi için hangi şartlara sahip olması gerekiyor? Kısaca anlatır mısınız?
E, aslında bu şartlar okullara göre değişiyor ama I S I'nin e, vocational school'ları, e, college programlarında şöyle bir kural var örneğin. E, dil okulu programını en az bir yıllık olarak bitirmeniz gerekiyor. Yani bir yıllık bir dil okulu sertifikasıyla birlikte başvuru yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, yani dil okulunu kısmını da yine I S I'de tamamlayıp onun üzerine e, meslek edinmek için bu e, college programını tercih edebilirler.
Evet. Peki dil okulu için ne kadar süreli bir eğitim almalı öğrenciler öncelikle?
Hı hı. Ee, Eğer öğrenci sıfırdan Japonca öğreniyorsa o zaman maksimum eğitim süresi olan iki yılı tavsiye ederim.
Hı hı.
Onun üzerine bir iki yıl daha okuyarak e, college programını tamamlayabilirler.
Tamam. Peki herhangi bir yaş sınırlaması var mı kolej programlarına katılım için?
E, hayır zaten e, Japonya'da öğrenci vizesi alabilmek için üst sınır elli dört ama tabii bazı durumlarda biraz böyle ileri yaşlarda e, kabul durumları değişebiliyor. E, ama eğer e, ikinci bir kariyer düşünüyorlarsa öğrenciler yine de e, vize konusunda bir sıkıntı yaşamayacaklardır.
Anladım. O zaman biraz daha arkadaşlar, biraz daha eğer yeni baştan kariyerinize devam etmek istiyorsanız ve Japonya'da aslında yeni bir hayat kurmak istiyorsanız ve belki Türkiye'de lise mezunusunuz, Ama iş hayatına devam ettiniz.
Hı hı.
Ama bir noktada da Japonya'da eğitiminize devam etmek istiyorsunuz, hayatınıza devam etmek istiyorsanız öncelikle Selina Hanım'ın da dediği gibi aktif olarak Japoncayı öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü yurt dışındaki kolej programlarında öncelikle o ülkenin dilini bilmeniz gerekiyor. Sonrasında da kolej programlarından kabul alabiliyorsunuz. Dolayısıyla dil eğitimini aldıktan sonra artı iki yıllık diploma programı ile birlikte bir meslek edinmiş oluyorsunuz ve bu meslekle birlikte de Japonya iş hayatına dahil olabiliyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? Japonya çok kültürlü bir öğrenci atmosferini tüm öğrencilere, her yaştaki öğrencilere sunuyor diyebiliriz.
Evet. <laughs>
Bu harika, gerçekten bunu duymak çok güzel. Peki kısaca şu vize süreçlerinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu bizim aslında en önemli bilmemiz gereken detaylardan birisi.
Hı hı.
Bize kısaca dil vizesi ya da eğitim vizesi alabilmek için öğrencilerin sahip olması gereken yeterliliklerden bahsedebilir misiniz?
Ee, önce aslında programlardan çok kısa bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü e, öğrenciler kısa dönem programıyla gelirlerse hiç vize almadan direkt e, turist vizesiyle buraya gelebiliyorlar. Zaten Türklerin doksan güne kadar bir vize muafiyeti var.
Hı
E, kısa dönem programlarında bu şekilde aslında hiç vizeyle uğraşmadan direkt sadece pasaportlarıyla gelebilirler.
hı.
Onun dışında e, altı ay ve sonrası için uzun dönem öğrenci vizesi gerekiyor. Ee, öğrenci vizesine başvurmak için de aslında bir altı ay öncesinden bütün bizim e, işlemlere başlamamız gerekiyor. Başvuru kriterleri de şöyle aslında: en az lise mezunu olmak, e,
Hı hı. Bu arada bu bahsettiğimiz tüm vize süreçlerinden bahsediyoruz değil mi Selin Hanım?
öğrenci vizesi olarak.
Aynen. Yani dil okulları için de gelsek ya da aynı şekilde kolej programları için de gelsek hangi şartlara sahip olmamız gerektiğinden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Evet, aslında genel şart lise mezunu olmak.
Hı hı.
Ee, onun dışında Japonca herhangi bir e, yeterliliğinizin olması gerekmiyor. Sıfır Japoncayla da buraya gelip e, direkt okula başlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, finansal durum için bir sponsora ihtiyacı var öğrencinin. Aileden biri e, sponsor olabilir ya da öğrencinin eğer kendi birikimi, bir çalışma geçmişi varsa kendi kendine de sponsor olabilir.
Hı hı. Evet. Aslında bu şekilde baktığımızda Japonya'daki e, vize kriterleri e, diğer Avrupa Birliği ülkeleriyle de kıyasladığımız zaman e, daha esnek e, ve detaylar anlamında da eğer belli maddi yeterliliklere sahipseniz e, kendiniz ya da sponsorunuz ve aynı şekilde sponsor olarak ikinci dereceden akrabaları da e, seçebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet evet. Hı hı.
E, bunlar kim oluyor? Onları açıklayalım mı?
Ee, Yani teyze, amca, dayı ya da dede, bunlar da kabul ediliyor.
Aynen. Yani e, açıkçası e, Japonya'da eğer bu e, temel belli başlı yeterliliklere sahipseniz e, dil eğitimi almanız ya da eğitim almanızın e, önü açık e, ve uzun dönem eğitimlerle birlikte aktif olarak Japonca öğrenebilirsiniz.
Hı hı.
E, peki Selin Hanım, neden öğrenciler Ikebukuro kampüsünü tercih etmeli?
Hı hı.
E, Tokyo'daysak, eğer biz Tokyo'da eğitim almaya karar verdiysek e, bu neden Ikebukuro kampüsü olmalı?
<laughs>
Evet, ben öğrendim. Şimdi sıra sizde.
Ee, Birincisi Ikebukuro Tokyo'nun çok merkezi noktalarından biri.
Hı hı.
Ee, hem bölge olarak ulaşımı çok kolay, çok hareketli bir bölge. Ee, ve öğrencinin ihtiyacı olan her şeye sahip olan bir bölge. Ee, onun dışında Ikebukuro'da aslında böyle popüler Japon kültürü çok yaygın. Ee, örneğin öğrenci e, anime ya da manga seviyorsa Ikebukuro'yu tercih edebilir. Çünkü e, anime, manga tema kafeleri çok yaygın. Hani okuldan sonra e, kendi hobisiyle ilgili Ikebukuro'da vakit geçirebileceği çok fazla seçeneği var. Onun dışında eğitim olarak da e, Ikebukuro dediğimiz gibi en başta bir college programı da olduğu için hem Japon öğrencilerle e, çeşitli aktiviteler yapabiliyorlar. Japoncalarını geliştirmek için böyle bir avantajları var. E, Ikebukuro kampüsünde genel Japonca programı var. Akademik Japonca programı da var. E, akademik Japonca programında ise eğer ileride college programı düşünüyorlarsa Ikebukuro'yu tercih edebilirler.
Evet, harika. Ee, Gerçekten biz e, bugün burayı birlikte ziyaret ediyoruz ve e, metro istasyonundan çıktıktan sonra e, burada belli bir hat e, güzergahında e, rahatlıkla e, en merkezi yerlere e, iki üç metro istasyonu e, uzak mesafede.
Hı hı.
Aynı zamanda bu bölgenin kendi içinde de alışveriş merkezleri var.
Hı hı.
Selin Hanım'ın da söylediği gibi yine e, anime, kafe kültürler ve manga kültürüne dair de birçok detayı bulabilirsiniz. Ee, Bunu e, bilmek önemli E, çünkü yalnızca dil okulunu seçmiyoruz. Aynı zamanda bulunduğumuz çevre, ortam da bizim için önemli. Çünkü e, günde dil okulları üzerinde günde üç saat derslerimiz olacak ama sonrasındaki zamanda bulunduğumuz çevre de önemli oluyor bizim için.
Hı hı.
O yüzden eğer siz de öncelikle Japonca öğrenmek istiyorsanız ve ardından e, meslek edinmek istiyorsanız e, diploma programlarıyla birlikte e, bunu bu kampüste gerçekleştirebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, ekstra eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Selin Hanım?
Ee, Ben aslında ortamı biraz göstermek isterim. Bizim bütün kampüslerimizde öğrencilerin e, dersten sonra vakit geçirebilmeleri için alanlar var. E, o yüzden orayı da şu an paylaşmak isterim.
Tamam. Hadi o zaman oradan devam edelim.
Ikebukuro kampüsünün e, öğrenciler için olan alanı. Derslerden sonra burada vakit geçirebilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, e, arkadaşlarınızla sosyalleşebilirsiniz. Ya da buradaki e, kitaplıktan istediğiniz kitabı ödünç alabilirsiniz.
Ders dışında da aslında vakit geçirebileceğiniz çok fazla alan mevcut.